İlber Hocam, şimdi konumuz ister istemez Patrikhane ve Ortodoks mezhebi etrafında dönüyor. Ortodoks mezhebi nedir? Hristiyanlığın nasıl bir mezhebidir?
Bizim için Ortodoks Kilisesi, ki biz Rum Ortodoks Kilisesi diyoruz, Roma Ortodoks Kilisesi en doğru kullanımdır. Batı dillerindeki Greek Ortodoks bu anlamda doğru bir tabir değildir. Ve daha çok Haçlı Seferleri döneminden kalmadır. Bizim için fevkalade önemlidir. Bir kere dünyada Rusya, Slav ülkelerinin belli başları, Balkanlar ve Yunanistan ve bir zamanlar da tabii bütün Küçük Asya, Suriye, Mısır bu din salikiydi. Yavaş yavaş bu mezhebin içinden kopmalar, müstakil kiliselerin ortaya çıkmasıyla sayı bakımından bir zayıflama meydana geldi. Fakat Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihini bilmek istediğimiz zaman kesinlikle Ortodoks Kilisesi'ni iyi tanımamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu devlet 14. asırdan itibaren, hatta ilk asrın içinde çoğunlukla Ortodoks inançlı milletleri yönetmiştir. Tabai Şahane'nin çoğu onlardır. Ve ondan sonra da çok önemli bir millet grubu olarak imparatorlukta yaşamıştır. Müslümanlardan sonra tabii sayıca geliyor. Aslında Müslümanların çoğalması da Fatih'in ve bilhassa Yavuz Sultan Selim Han'ın fetihleriyle ilgilidir biliyorsunuz. Ondan sonra İslami çoğunluk çok hakim duruma gelmiştir. Ortodoks Kilisesi,
Şimdi şurada bir noktayı yanlış anladımsa beni düzeltin. Yani bu Fener Rum Ortodoks Patrikhanesi'ndeki Rum lafı Doğu Roma İmparatorluğu'ndan gelen bir şey.
oraya geliyoruz. Doğu Roma İmparatorluğu, Grek lafı değildir yani Roma İmparatorluğu'dur.
Grek'ten gelen bir Rum değil. Tamam.
Tabii ki kilisenin dili her zaman için Rumca olmuştur. Biz Rumca diyoruz ama Yunanca olmuştur. Tabii ki ruhban sınıf her zaman için Helenik kökenli olmuştur. Fakat adı böyledir yani.
Evet.
Batı'da bu vasfın verilmesi onu daha çok belki işte lokalleştirme, nasyonalize etme, Helenlere has bir kilise gibi gösterme şeklinde olabilir.
Belki biraz siyasileştirme.
Aslında universal bir kilisedir onun da iddiası, okumendir yani.
Zaten bu inanışa sahip olanlar sırf Helenler değildir. Söylediğim gibi Slavlardır en planda. Çok büyük bir kalabalıktır.
Nüfus olarak. Hı.
Sonra Arnavutlar vardır, apayrı bir grup. Romenler vardır, Latin ırkına mensuptur.
Orta Doğu'da var birçok Hristiyan Ortodoks tabii.
Araplar vardır tabii, Araplar vardır. Bunlar bugün de içindedir. Hatta bizim ülkemizde de vardır Arapça konuşanlar bu kilisenin içinde.
Evet.
Nitekim İstanbul'daki Rum okullarında da yani Helen kökenli çocuklarla birlikte bizde Antakya ve Güneydoğu bölgesinden gelme Rum Ortodoks Arapça konuşan çocuklar da var. Devam ediyor. Şimdi bugünkü nüfusu itibariyle Ortodoksiya'nın en kalabalık kısmını tabii ki Rusya oluşturuyor. 120 milyon insan orada. Artı Ukrayna'daki ancak son zamanlarda bir patriklik olarak ayrıldı ve Fener tarafından otosefal olarak tanındı. Son birkaç yılın meselesidir.
Evet, otosefali bir de konuşalım isterseniz.
Onu görüşeceğiz ve ondan sonra bir takım böyle küçük kiliseler vardır. Sayıca, tarihçe değil. İşte efendime söyleyeyim Gürcistan Kilisesi, Polonya'da bir Ortodoksiya vardır tabii, Karelya'da vardır, Finlandiya'da vardır. Estonya'dakiler Rusya'ya bağlıydı, Fener'e bağlandılar. <laughs> O bir gerilim konusu oldu.
Evet, Estonya'da ben bir kiliseye gitmiştim. Nereye bağlısınız demiştim. Fener'e dediler.
Fener'e, İstanbul'a bu son zamanlarda oldu ve bir gerilim yarattı. Ve Osmanlı'nın 19. yüzyılındaki milliyetçiliklere bağlı olarak Bulgarlar, Sırplar ve Romenler, hatta çok garip bir tezat, Yunanistan Kilisesi ayrıldı.
Hmm.
Bunların Sırp, Bulgar kısmı birisi
Ne demek milliyetçiliğe bağlı olarak neden?
milliyetçilik ayaklanmaları dolayısıyla Fener'e düşman oluyorlar. Biz onlarla oturmayız diyorlar.
Hı.
Otosefal kilise istiyorlar. Bulgarlar Eksarkiya diye ayrıldı. Yani dinle siyasetin karışması için en iyi örnek. Sırplar öyle.
Otosefal demek bağımsız bir kilise olması.
Auto kefal, kefal kafa başına buyruk demek. Yani başına buyruk.
Başına buyruk.
Ama bu tabii Osmanlı milliyetçiliğiyle ortaya çıkmış bir müessese değildir. Çünkü biliyorsunuz Kıbrıs Kilisesi çok eski zamandan beri müstakildir.
Hmm.
Yani ve burada da hatta bir temsilcisi olurdu onların. Bugün de 450 bin kişi Kıbrıs Kilisesi'ne bağlı olanlar. Bunlar bir arşöveke bağlıdır. Arşöveklerin en meşhuru biliyorsunuz Makarios'tu. Yani Kıbrıs adasındakilerin pek iyi politikacılar olduğunu söyleyemeyiz. İki tane politikacı yetiştirmişlerdir bence bütün Kıbrıslılar toplasan. Birisi Makarios, öbürü Denktaş'tır. Başka biri yoktur yani oradakiler. Politikacı diye ortaya çıkartılacak böyle dünyada ve çevrede adı ve aman hayranlık uyandıracak tip görünmez. Tasvip edin, etmeyin.
Simgesel bir de tabii.
Tasvip edelim, etmeyelim yani. Şimdi bu ayrı bir kilisedir ve bir de çok daha ilginci bir Saint Catherine Manastırı vardır Sina'da biliyorsunuz, Mısır'la İsrail'in arasında. Şimdi tekrar Mısır'a geçti orası, bir ara İsrail'in de. Musa peygamberin dağdan indiği bölgede kurulmuştur Sina Manastırı. O da öyle müstakil bir cumhuriyette, otokefaldi. Ve tabii çok başından itibaren Saint Paul'ün ve İsa'nın bulunduğu yerler vardır. Antakya'da kiliseyi kurmuştur Saint Paul. Orası ayrı bir patrikliktir. Kudüs'te ayrı bir patriklik vardır. Ve Mısır ayrı bir patrikliktir, patrikhanedir.
Evet. Şimdi havari...
Orada yaşıyor. Mısır'daki, İskenderiye'deki patrikhane çok az Yunanlı, Helenik nüfus olmasına rağmen yaşıyor. Aman sakın Mısır Koplarıyla karıştırmayın. O ayrıdır. O ayrı bir kilisedir.
Evet.
Hiç bu Ortodoksiyayla bu anlamda alakası yok.
Alakası.
Ona şimdi geleceğiz. Bu biraz karışık konudur.
Bir şey soracağım.
Bunları bilelim.
Bu havarilerin bir kiliseyi kurmuş olması, İsa'nın hemen ilk çemberi
O evet, havarilerin orada cemaat kurması gerekir.
o kilisenin imtiyazını gösteriyor, değil mi?
Hayır, cemaat kurmuş olması gerekir. Onlara apostolik makam denir.
Evet.
Saint Paul, Aziz Paul buraya uğramadı İstanbul'a.
Evet.
Fakat inanışa, hagiografiye göre ondan olan Saint Andreas buraya geldi, o kurdu.
Evet. Evet.
Dolayısıyla İstanbul'daki kilise, yani bugünkü Rum Ortodoks Kilisesi ve Patrik'te Saint Andreas'ın vekilidir. Onun yolundan gider ve kilise onun adına biliyorsunuz her sene bir yortu vardır, tören tertipler.
Yortu yapar.
Aralık sonuna gelir.
Haç atılır denize, çıkarılır.
O daha sonradır.
Hı.
Epifani daha sonradır. Şimdi demek ki böyle bir şey var. Bu dağılım içerisinde Rusya otosefaldir 15. asırdan beri.
Hı.
Çünkü bunlar demiştir ki biz daha evvel bir arşövek vardı İstanbul'a bağlı. İstanbul fethedilince tırnak içinde kafirler tarafından, estağfurullah.
Arşevek dediğiniz episkopos mu?
Arşövek başpiskopostur. Piskoposların rektörü gibi bir şeydir yani.
Hı.
Biz demişler bu gidemez orada, bunu biz yöneteceğiz. Böyle efsaneler uydurulmuş. İşte Patriğin suya düşen haçı sandık içinde ve tacı yüze yüze Neva Nehri'nden çıkmış falan, dolaşıp ta öbür taraftan. Ve bir müddet sonra da 15. asrın ortasında ikinci yarıyı geçtikten sonra Rusya Kilisesi otosefaliyi aldı. Buradaki patrikhaneden aldı.
Kavga çıkmadı mı aralarında?
Buna patrika hayır o zaman çıkmadı ve buna bu patrikhaneye bu imtiyazı vermek haşa Osmanlı'nın işi değil. Bizim için o zaman diplomatik ilişki bile kurulmamış daha. Biz 1495'te kurduk. 2'de pardon.
Rusya'yla.
Rusya ile tabii ilk sefir Teatisi o zaman.
Peki bize düşer miydi zaten bunu vermek yani?
Efendim o bazen oluyor.
Yani devleti Osmanlı Devleti'ne düşer miydi?
Biz yani onu tanımayız falan. Patrik gönderilmesi, Moskova Patriğinin buraya adam göndermesine izin vermez falan.
Hı.
İdare çok önemlidir Ortodoksiya'da. Şimdi geleceğiz ama bu tanınmıştır. Bunun tarihi çok maalesef çok aydınlık değil. Moskova eski arşivlerde koca bir fon var. İncelenmemiştir açıkçası.
Hı.
Yani hem eski Slovince'yi, Rusçayı hem de Koine dediğimiz Bizans dönemi Rumcasını, Helencesini bilen adamların, teologların falan ciddi üstünde oturması lazım.
Sayısı az. Hı.
Gelir o vakit. Çünkü Rusya Kilisesi'nde alim çok çıkıyor. Yani inanılmayacak bir şey o 70 yıllık kovalamadan, asmadan, kesmeden sonra hakikaten asma kesme. İnsanların kimler çıkardığını görseniz şaşıyorsunuz yani kongrelerde falan rastlıyoruz. Hiç de fena adam yok, çok okkalı mesela bizim Roma kongrelerine gelir iki arkadaşımız.
Beğeniyorsunuz. Hı.
Sağda solda rastlarız yani adamlar her seferinde bir cevher yumurtlarlar, onu açık söyleyeyim yani. Gerçek anlamda tarihçi ve teolog bunlar yani çıkartıyorlar.
Hı. Şimdi bu Moskova ile ilişkileri
Rusluk çıkartıyor bunu. Şimdi Moskova ile ilişkiyi istersen Serfiraz fazla vurgulamayalım.
Putin geldiğinde gitmedi bizim Ortodoks Kilisesi.
Çünkü Putin geldiğinde oraya gitmedi. Gitmez tabii. Putin gitmez. Yani Putin'in gitmesi.
Hı.
Putin inanan veya inanana oynayan. İnanan, pardon. İnanan. İnançlı bir devlet reisi. Gitmedi. Yani bu ne demek biliyor musun? Rusya'da kilisede Fener Patriarkı'nın Bartolomey cenaplarının ismi anılır. İlk dua onadır.
Buna rağmen demek ki protokoller ve siyasi bakımdan hiç de o kadar kuvvetli bir şey olmayabilir. Onu biz anlamayız ama geleneksel tanınan Ortodoks Kilisesi'nde bir Jerusalem vardır, Yeruşalayim, Kudüs.
Evet.
Bir Antakya vardır, bir de İskenderiye vardır, bir de İstanbul ve bir de
Evet. Roma var aslında değil mi?
Roma.
Tabii. Ya İstanbul Roma'dan sonra geliyor.
Şimdi bak burada büyük bir yanılma var.
Hı.
İstanbul'daki Patrik ve bütün Ortodoks dünyası Roma'daki Papa'yı reddediyor değiller. Yanlış. Yani bizde büyük telaş kopuyor onun için. Vay diyor, o oraya gitti, oraya geldi. Kardeşim onu adam itikat olarak zaten reddetmiyor ki. Onların kavgası başka. Onlar ona süpremasi vermiyorlar. Üstünlük ve Allah'ın vekaletini vermiyorlar.
Onlar dediğiniz kim?
Primas diyor. Yani buradakiler adama sen Tanrı'nın vekili değilsin yeryüzünde diyorlar yani.
Ortodokslar, Katolik. Hı.
Hele o 1870'lerde biliyorsunuz bir infallabilite meselesi çıktı Katolik Kilisesi'nde. Papa yanılmaz. Onu zaten onlar da kabul etmedi bir sürüsü. Bizimkiler burada hiç kabul etmezler.
Hiç.
Yani onun için biz sen zaten birincisin diyorlar. Eşitler arasında birincisin diyorlar. Biz protokolde her zaman seni başta tutarız. Bu Justinianus'tan beri buradaki kilisenin vasfıdır. O açıktır. Onun için bu gibi şeylere devlet olarak teşkilata karşı çıkmanın, alevlenmenin, hop oturup hop kalmanın ilgisi yok.
Evet.
Bu konularda konuşan, kitleye düstur veren insanların hassasiyet göstermelerini anlarız. Ama lütfen biraz okumaları lazımdır. Ve okumadan evvel de bilen insanları dinlemeleri gerekir. Bu çok önemli bir şeydir.
Heyecana kapılmadan önce.
Ve de üstelik birkaç kişiyi dinlemeleri gerekir. Çünkü bazıları maalesef her zaman için en doğru şeyleri söylemiyorlar. Kimse size masum melekleri tasvir etmiyor. Dünyada öyle bir şey yok ama kuru kıyamet koparmanın bir manası yoktur. Söylediğim gibi tarihi realite, biz bu dinin, bu mezhebin salikleriyle beraber büyüdük, beraberiz. Bu kadar açık.
Evet.
Şimdi daha da ötesi biliyorsunuz, bu kiliseye mensup Türkler var. Ve onlar sadece Karaköy'deki Türk Ortodoks Patrikhanesi değil. Yani koskoca bir Gagavuz dediğimiz alem var. Bulgaristan, Romanya ve Ukrayna ve Kırım'da yaşayan.
Evet.
Yani bunlar Ortodoks Türklerdir düpedüz yani. Bizim kadar temiz İstanbul Türkçesine yakın Türkçe konuşan, bizim folkloru şey yapan falan.
Evet.